Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte After Effects'te üç boyutlu bir oda tasarımı yapacağız. Nasıl yapacağımızı hızlı bir şekilde size öğretmeye çalışacağım kafanızı karıştırmadan. Ee, şurada indirdiğim stok bir fotoğraf var. Bunu After Effects'e atalım hemen. Bir kompozisyon oluşturuyoruz. Ee, kompozisyonumuz normal bin seksen p Full H D çözünürlükte olsun. Hemen fotoğrafımızı aldık kompozisyonumuzun içerisine ve bunu boyutunu biraz büyütelim. Şimdi bu fotoğrafı üç boyutlu hale getirmeye çalışacağım. Yani içerisinde üç boyutlu bir kamerayla gezelim istiyorum. Bunun aslında farklı bir yöntemi daha var ama ben bunu normal basit After Effects yöntemiyle öğretmek istiyorum. Ee, öncelikle fotoğrafı şöyle üç boyutlu hale getiriyoruz. Ve bundan iki tane yapalım şimdilik. kontrol D ile kopyaladım. Şuradan maske aracını alıyorum ve şu şekilde yarıdan üstünü kırpıyorum. Tam şu kesişme noktasına getirelim bunu. Şu şekilde de yapabiliriz. Tamam. Bu birinci fotoğrafımız oldu. Bir de altta fotoğrafımız var. Alttaki fotoğrafımıza da aynı maskeyi koyup kopyalayıp yapıştırdım ve bunu invert ettim. Ee, ve şu merkez noktasını alıyorum. Tam şu kesiştikleri yere getiriyorum. Şöyle. Şimdi yapacağım işlem bunu x ekseninde şöyle öne doğru biraz çevirmek. Hatta doksan derece çevirmek. Shift tuşuna basarak yaparsanız daha iyi olur. Şimdi biraz boyutunu arttıralım bunun. Evet, boyutunu biraz arttırdım. Şimdi şu yan taraftaki duvarlar için de aynı şeyleri yapalım. Şu fotoğraftan bir tane daha kopyalıyorum. Şu var olan maskeyi silelim. Ve şu yan duvar için şöyle bir maske uyguluyorum. Şu şekilde. Bunu da merkezini aynı şekilde bu tarafa almam lazım. Şöyle. Zoomlayıp tam oturtalım. Şimdi aynı şekilde bunu da Y ekseninde doksan derece çeviriyorum. Şimdi bir tane daha yapmamıza gerek yok sağ taraf için. Bunu kopyalayıp şöyle sağ tarafa doğru kaydırabilirsiniz. Şimdi bir buraya kamera atayacağım. Şu anki vaziyeti bir görmemiz açısından. Evet, bir kamera koydum. Kamerayı kontrol etmek için şöyle bakabilirsiniz.
Şimdi burada ne yapabiliriz? Onu göstereyim size hemen. Biraz şunu bir eksende uzatıyorum sadece. Aynı şekilde bunu da. Şu alt taraftakini de aynı şekilde tek eksende uzatacağım. Bu eksen değil, şu eksen. Ee, şimdi şu ekseni de büyütmüştüm, onu biraz küçültelim. Şöyle iyidir. Şimdi tekrar kamerayla bir bakalım ne olmuş diye. Evet, fena değil. Şimdi buraya bir null obje atalım ki kamerayı kontrol etmek daha kolay olsun. Null objeyi de üç boyutlu yapıyoruz ve kamerayı null objeye göre odaklıyoruz. Şimdi null objeyi hareket ettirdiğimiz zaman kamerada hareket edecek onunla beraber. Şu şekilde. Mesela şuraya bir yazı yazalım şimdi. Text üç D ROM. Rengini de siyah yapıyorum. Şimdi bu yazıyı alıyorum. Bunu da üç boyutlu yapıyoruz tabi. Bu yazıyı alıyoruz. Şöyle bir üstten bakalım. Yazı nerede? Burada. Yazıyı öne alıyorum biraz. Şurada bir yerde olsun. Biraz büyük yapalım bunu. Yandan bakalım. Yere sıfırlıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım, bakın. Transform pozisyon veriyorum. Şöyle yana doğru kayıyorum. Hareketin daha iyi anlaşılması açısından şunu biraz öne alalım. Biraz da büyütelim. Bakın. Şimdi kaliteyi düşürüp izleyelim. O da yana doğru kayıyor ama burada tabii gördüğünüz gibi yazı önde. Hatta direkt şu kamera hareketiyle de bakabiliriz. Bakın şöyle yazıyı odanın içerisine yerleştirmiş olduk. Mesela biraz geri götürelim bunu.
Tabii şu dışarılarını kullanmayacaksınız animasyon haline getirirken. Mesela diyelim ki ilk sahnede scale şeyini buradan pozisyonunu zaten belirlemişiz. Son saniyede diyelim ki içeriye doğru gidecek diyelim şöyle. Ve biraz da açısı değişsin. Şu şekilde. Şimdi izleyelim. Gerçi açıya işaret koymadığımız için şöyle bakalım. Bakın. üç boyutlu basit bir oda yaptık. Bunu daha gerçekçi yapmak için ne yapabilirsiniz? Ee, bir light ışık koyarsınız. Rengi beyaz olsun. Bu spot bir ışık olduğu için her yere etki etmez. Ee, bunu biraz geri çekelim. Şöyle bakalım. Buna gölge falan da ekleyebiliyoruz. Onlara da sonraki derslerde bakarız. Bu derslik bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere.